Hadi bakalım. Sen bana numarasını ver. Güle güle. Uğurlar ola.
Biraz da biz katliam yapalım.
Aç kapıyı. Aç.
Gebertin TC askerlerini.
Nerede bunlar? Nerede? Şoför! Alıyorum ben abi.
Sıra sana geldi Ramo, bekle.
Nasıl öğrendiniz lan? Nasıl?
İn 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 in. İn aşağı in.
Ne oluyor amirim? Asker taşıyorum.
Gel gel gel. Gel böyle.
İnin arkadaşlar. İnin. Hadi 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 hadi. İnin aşağı.
Biliyoruz.
Hadi inin arkadaşlar.
O yüzden durdurduk.
Gel gel.
Hadi arkadaşlar hadi.
Allah Allah.
Gençler aracı boşaltıyoruz hadi.
Hadi biraz çabuk. Hadi hadi. Hadi geç.
Soru sormayın gençler. Sonra anlatırız hadi. Hadi.
Biliyorsunuz ki İstanbul büyük bir şehir. Her geçen gün gelişen imkanlarımız ve gücümüzle bu şehrin güvenliğine kastedenlerle mücadele etmekteyiz. Asayiş Şube başarılı bir operasyon sonucunda terhis olan askerlerimizi büyük bir terör saldırısından kurtarmış, akabinde yapılan operasyonlarla birlikte bölücü terör örgütünün terör hücrelerini yok etmiştir. Görevini başarıyla sürdüren Rıza Soylu ve ekibine başarı plaketini takdim etmekten onur duyuyorum. Tebrik ediyorum.
Teşekkürler müdürüm, teşekkürler. Teşkilatımıza çok teşekkür ediyorum. Gece gündüz demeden bu millet için çalışmaya devam edeceğiz.
Operasyon hakkında bilgi verecek misiniz müdürüm?
Soru almayacağım arkadaşlar. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Sağ olun. Sağ olun.
Ekiple birlikte fotoğraf alabilir miyiz?
Buyurun arkadaşlar.
Hadi geçelim.
Hadi bakalım halledelim şunu.
Buyurun. Buyurun hanımlar. Buyurun gelin.
Başkanım, bunlar nasıl çözdü bu işi ya?
Şehmuz ötmüş. Şimdi kurtardılar. İstanbul'un bir yere kaçtığı yok. Yakıp yıktığımda göreceğim yüzlerini. Şşt, şşt, ses çıkarma. Alo başkan.
Şansın kalmadı Ramo. Buraya kadar.
Ne diyorsun başkan?
Boşuna yorma kendini. Karar verildi. Geri çekiyoruz seni İstanbul'a.
Başkan yapma.
Sana bir paket yolluyoruz. Onunla birlikte Yunan'a geçeceksin. Hazırlıklara başla.
Dediğimiz gibi savcım, müvekkilim Başkomiser Hüsnü Çoban'ın şikayetçi Merve Hanım'a o saatte saldırmış olması imkansızdır. Merve Bakıroğlu kimden ve nasıl dayak yediyse bunun suçunu hiçbir dayanağı olmaksızın müvekkilime atmaktadır. Sosyal medyadaki iddiaların tümü haksızdır. Bizzat Hüsnü Bey'in eşi de buna şahittir.
Siz bahsi geçen vakitte eşiniz Hüsnü Çoban'ın sizle birlikte evde olduğunu iddia ediyorsunuz.
Evet savcı bey, kesinlikle beraberdik. Nasıl kanıtlayacağımı bilmiyorum ama.
Aslında bir yolu var. Hüsnü Bey'e ait telefon hattının HTS kayıtlarını dikkatinize sunmak isterim. Bu kayıtlar da müvekkilimin o saatte evinde olduğunu doğruluyor.
Peki bu kadın yani Merve Bakıroğlu sizinle niye uğraşıyor olabilir?
İşin orasını inanın bilmiyorum Sayın Savcım. Kendisi muhbir olarak bir operasyonumuzda bize istihbarat sağladı. O şekilde tanıştık. Bir daha da yakamdan düşmedi. Kendisinden uzak durmak için her yolu denedim ama başaramadım. Yani dolayısıyla atılan suçlamaların hiçbirini kabul etmiyorum Sayın Savcım.
Anlaşıldı Hüsnü Bey. Bitir ifadeyi, imzaya hazırla.
Anlaşıldı.
Bence ortada bir sorun yok. Ayrıca Allah kolaylık versin başkomiserim. Sosyal medyadaki linç bir süre daha devam edecek gibi görünüyor. Bizleri de sizi korumakla itham edecekler. Ama suçsuz olduğunuz aşikar. Size iyi günler başkomiserim. Geçmiş olsun.
Sağ olun Sayın Savcım, sağ olun.
Teşekkür ederiz.
Eksik olmayın.
Teşekkürler savcım.
Hadi.
Savcı bizim tarafımızda. O yüzden strese lüzum yok. Bunu da halledeceğiz.
Vallahi yine Hızır gibi yetiştin.
Tekrar sağ ol her şey için Başakçığım.
Rica ederim. Benim üst katta biraz işim var, sonra görüşürüz, olur mu?
Tamam.
Tamam, tamam.
Bay bay.
Görüşürüz. Bir şey demeyecek misin?
Yani meğer seni delinin tekinden kıskanmışım Hüsnü.
Biraz öyle oldu. Kızım, senden başkasına bakar mıyım? Aklın kesiyor mu hiç ya?
Aman affet Hüsnü. Bunları hiç yaşanmamış kabul etsek ha? Bir daha hatırlamasak.
Neden bahsediyorsun anlamadım. Bak unuttum bile. <laughs> Nasıl şaka? <laughs>
Ulan benim mi bu yüz? Ne hale getirdin vicdansız herif. Bırak beni hayvan herif!
Hiçbir yere bırakmam lan. Benden habersiz bir adım bile atmayacaksın lan. Ha?
Bırak beni ya!
Ha? Duydun mu lan beni?
Ne istiyorsun?
Duydun mu?
Ah başkomiserim ah. Boşu boşuna seni de yaktık iyi mi? Al işte. Arıyor ayı. Ne var be ne?
Ne biçim açıyorsun lan telefonu?
Küfretmediğime dua et hödük.
Kızınca tatlı oluyorsun ama abartma. Bak akıllı ol. Bir dahakine öldürürüm seni. Öyle polisle falan uğraşmak nedir lan? Ha? Ben aradım mı açılacak o telefon. Hadi bakalım. En sonunda katil edeceğim beni manyak karı.
Abi, buradakiler Bulgar sınırından çektiklerimiz. Hepsi kaçak. Şunlar da bizim imalatımız.
Bizim imalat mı?
Necip abi yaptı ama sapasağlam abi.
Kör Necip'in yaptığı iş kimi sağlam olacak? Neyse. Burada nereden baksan 10 milyonluk mal var. Önümüz yılbaşı. Son şişeye kadar hepsini piyasaya dağıtacaksın.
Duydunuz patronu. Hadi hızlı hadi.